Merhabalar. Çay ve kahvenin içmenin yararları ve zararları nelerdir?
Ah severim ben senin güzelliğini, nurunu, ışığını, aydınlığını. Nasıl güzelsin sen böyle. Canımın içi. İnşallah hiç acı çekmezsin, hep mutlu yaşarsın.
İnşallah.
Çok şeker bunlar, bazen ağlıyor <laughs> insan, kıyamıyor bunlara. <laughs> Bayağı şeker. Allah sana çok uzun, bereketli ömür versin.
İnşallah.
Cennette mutlaka birlikte olmamız lazım. Arkadaş olmamız lazım.
İnşallah.
Benim balımı ben bir daha dinleyeyim.
Merhabalar. Çay ve kahvenin içmenin yararları ve zararları nelerdir?
Güzel yüzüm. Mesela bize hep çocukluğumuzda söyledi. Karadeniz'in zenginlikleri çay, tütün. Biz de övünürdük ya dedik. Bol bol tütün tarlaları var. İftiharla bakardık yemyeşil tütün tarlaları. Sevinirdik yani, ne güzel diye. <laughs> Yani zehir tarlaları olduğunu bilmiyorduk. Zehir tarlalarına seviniyorduk. Bize övünerek anlatıyorlardı coğrafya dersinde. Türkiye'nin böyle zehir tarlaları var diye. Neyin övünüyorsun ya? Hayır, portakal, limon tarlalarından bahset. Ama zehir tarlasından niye bahsediyorsun? Çay. Evet işte bir tanen vardır, burukluk yapar. İçindeki o şey acılık ve buruk etki yapan tanen oluyor. Oksalat çok yüksektir. Böbrek için çok tehlikeli çay. Demli bir çayı böbreğin süzmesi bir hayli vakit alır. Çok zorlanır böbrek süzerken. Ağır bir maddedir çay. Yani bol bol içilemez çay. Zaten çay paketin üstünde yazıyor. Dikkatli okursanız görürsünüz. Günde 1-2 tane için diyor. 1-2 bardak için diyor. Fark etmediniz değil mi siz? Bakın yazıyor. Üzerinde 1-2 bardak için diyor. Biliyorlar çünkü zararlı olduğunu. Kalsiyumu tutar. Demiri de tutar. Demir emilimini durdurur. Kalsiyum emilimini de durdurur. Ve kansızlık yapar çay. Ve böbrek içinde çok ağır bir madde olduğu için oksalat taşı yapar. Oksalat taşı da biliyorsunuz çok ızdırap veren ağrılara sebep olur. Çok zorlu bir sıkıntı sebebidir oksalat taşları. O yüzden çay içenin suyla beraber içmesi lazım. Yani su da içmesi gerekiyor üstüne. Veyahut yemek de yiyip çayın karışması sağlanabilir. Ama kalsiyumun iyi emilemeyeceğini bilecek. Demirin de iyi emilemeyeceğini bilecek. Yani eğer onu kabul ediyorsa. Onun dışında çay, benim de o kanaatteyim. Orada yazdığı gibi günde bir iki tane içmekten başka olmaz diye düşünüyorum. Yani bir iki bardak.
Kahvenin zararı yok bence. Eğer tansiyonu yoksa şahsın, tabii çay için de bu geçerli. Ben mesela tansiyondan yana problem olmadığı için çok fazla kahve içiyorum gün içinde. Potasyum yüksektir kahvede. O yönden çok faydalı. Mineraller de vardır. Ve kafein yönüyle de canlılık verir, iyi olur. Ama en iyi yönü çok yüksek potasyum olması kahvede. Lezzeti de iyi. Faydalı. Ama tansiyon rahatsız olan için çok çok tehlikeli olur. Aman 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 aman. Ben güzel yüzüme bu kadar söyleyeyim yeter. Onu bir daha göreyim. Çok tatlı ya maşallah, bayağı güzel. <laughs> Maşallah. Allah sana çok çok sağlıklı, neşeli, uzun ömür nasip etsin. Cennette bak unutma, mutlaka buluşacağız. İnşallah.